Ben bu videoyu yirmi Mart tarihinde kaydediyorum ancak siz bunu yirmi birinde veya yirmi ikisinde izleseniz de hiçbir şey değişmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü burada yapacağım analizler aslında bu ayın sonuna kadar geçerli olacak diye düşünüyorum. Peki Ethereum hakkında ne yapmamız gerekiyor? Dipten mal mı toplayalım? Long pozisyona mı girelim? Short pozisyonlar mı arayalım? Fiyatlar daha düşecekti. Yoksa hiçbir şey yapmadan kenarda mı oturalım? Ben bugün aslında bu sorunun cevabını vermek için bu analiz videosunu çekiyorum. Zaman sizlerle beraber fiyat aksiyonunu konuşmadan önce aşağıdan videoyu beğenmenizi ve bu tarz analizlerimde devamını kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanlarını açmanızı istiyorum. Burada öncelikle sekiz saatlik grafikte aslında Ethereum fiyatının son bir hafta içerisinde en fazla yüzde yirmi beş gerilediğini, şu anda ise yaklaşık olarak tepe noktasından yüzde yirmi yüzde yirmi iki değer kaybına uğradığını görebiliyoruz. Şimdi ise ben buradan daha yüksek zaman dilimine, haftalık zaman dilimine geçmek istiyorum. Haftalık zaman diliminde e, burada boğa marketi bantları indikatörünün iki bin yedi yüz dolar ile iki bin altı yüz dolar seviyesinin arasında olduğunu görebiliyoruz. Bu aslında bizlere ciddi bir destek seviyesi konumunda rol oynuyor şu anda. Aynı zamanda burada Fibonacci seviyelerine de baktığımızda yaşadığımız geri çekilmenin aslında Fibonacci seviyeleriyle örtüştüğünü görebiliyoruz. Zaten kanalımı düzenli bir şekilde takip ediyorsanız Ethereum'da bir böyle bir geri çekilmenin yaşayabileceğinden sizlere bir önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Şimdi ise biraz medyaya yansıyan haberlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Bazı boğasal, bizleri pozitif yönde etkileyecek haberler bulunuyor. Fed'in açıkladığı haberler bunlar. Bu sadece kripto para marketinin değil, aslında aklınıza gelebilecek bütün ekonomik marketi etkileyecek açıklamalar. Ancak kripto paralar da tabii ki de bundan payını alacaktır. Burada Fed'in e, oranları sabit tutmak gibi bir niyeti olduğunu öğrendik aslında. Bu bizler için gerçekten iyi bir haber. Çünkü yüzde otuz ihtimalle daha öncesinde bu videonun Fed'in faiz arttırımına gidebileceği yönünde bir e, beklenti vardı. Bu yüzde otuzluk bir ihtimalle ancak faiz arttırımına gidilmesi tabii ki de bütün riskli varlıklar, buna kripto paralar da dahil, tehlikeye sokacaktı. İnsanlar bu tarz varlıklardan uzaklaşacaktı. Şu anda faiz oranlarının sabit tutulması bizler için iyi bir haber. Bildiğiniz üzere markette şu anda Ethereum'da yaklaşık olarak yüzde yirmilik tepe noktasından bir değer kaybı yaşadığımızdan bahsetmiştim sizlere. Ancak ben bunun çok e, bizleri riske sokacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bunun bizi endişelendirmesine gerek yok. Sizlere bugün hem yüksek zaman dilimli grafikte hem de düşük zaman dilimli grafikte e, önemli seviyelerden zaten bahsedeceğim. Aşağıda açıklamada bulunan bağlantılarla BingX borsasına kayıt olarak beş bin dolara varan depozit bonuslarından faydalanabilirsiniz. Özellikle boğa marketinin başlayacağı bu zamanlarda ya da başladığı bu zamanlarda açıkçası malları toplamak bizler için iyi bir fikir olacaktır kesinlikle. Bu depozit bonusunu kullanmak da bunun için yararlı olacaktır. Aşağıda benim bağlantıma borsaya kayıt olup minimum yüz dolarlık bir depozit yaptığınızda e, bu bonuslardan yararlanma hakkına sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda aşağıda açıklamada bulunan diğer bağlantıları inceleyerek gerçekten işinize yarayacak bazı şeyler bulacağınızda kesinlikle eminim. İse biraz da Ethereum'da bu yüksek zaman dilimli grafikte neden bu yaşadığımız geri çekilmenin beni korkutmadığından bahsedeceğim sizlere. Burada grafikte yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihine baktığımızda henüz boğa marketinin başladığını bile bilmiyorken aslında gerçekten ciddi bir düzeltmeye de Ethereum gerçekten ciddi miktarda fiyatlı bir düşüş yaşadık. Ancak buradaki yükseliş trendini yine de bozamadı.
Daha sonra ise ilerleyen zamanlarda tekrardan yüzde otuza varan bir e, geri çekilme yaşadığımızı söyleyebilirim. Şu anda henüz yüzde otuzluk bir geri çekilme yaşamadık şu anki boğa marketinin başlangıcında. E, açıkçası bu yüzden bu tarz geri çekilmeler gerçekten gayet doğal geliyor bana. Özellikle buradaki yükseliş trendi sürdüğü sürece e, geri çekilmelerin yaşanması bizler için sağlıklı olacak. Yani şu anda burada henüz yüzde yirmi beşlik bir geri çekilme yaşamışken ben açıkçası çok fazla endişeye bir mahal olduğunu düşünmüyorum. Daha önceki boğa marketlerine de burada geri dönüp baktığımızda aslında yüzde otuzun üzerinde geri çekilmeler gerçekten çok normal bir şekilde karşılanıyordu. Açıkçası bu tarz volatil, bu tarz riskli varlıklarda e, ben bunların zaten gayet normal olduğunu düşünüyorum. Yani aslında grafiğin ortasında kocaman bir geri çekilme olduğunu görebiliriz. E, bir önceki boğa marketinde boğa marketi sürerken yüzde altmışın üzerinde bir geri çekilme yaşamıştı Ethereum. Ve boğa marketinin devam ettiğini ondan sonra da söyleyebilirim. Yeni all time high seviyeleri gördük. Yani açıkçası bunlar yaşanan şeyler. E, bundan sonra da yaşanacağından eminim. Bu yüzden bence endişelenmeye gerek yok. Yani açıkçası Ethereum burada iki bin yedi yüz dolar seviyesine kadar, yani benim bir sonraki önemli kilit noktama kadar, e, gerileyene kadar ben dipten satın almaya devam edeceğim. Ki ben aslında bu yaşanmadan önce daha ilgi çekici şeylerin yaşanmasını da bekliyorum Ethereum fiyatında. Ancak dediğim gibi benim için önemli fiyat seviyesi şu anda iki bin yedi yüz dolar seviyesi buradaki. Dediğim gibi ben dipten topladığım malları şu anda BingX üzerinden alıyorum. E, sizler de BingX üzerinden hem kaldıraçlı hem de spot işlemlerinizi güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki bağlantıyı kullanarak ciddi bonuslardan da faydalanabiliyorsunuz. E, sizlerle beraber burada Mart'ın kalanında yapacaklarımdan bahsetmeden önce, e, Twitter'da gördüğüm gerçekten ilgi çekici bir görselle paylaşmak istiyorum sizlerle. Burada Twitter'da bulduğum bu görselde aslında bu Bitcoin'e ait bir görsel, Bitcoin'e ait bir grafik. Bizlere buradaki geri çekimlerin gerçekten normal olduğundan bahsediyor. Yani yükseliş trendi devam ettiği sürece bu, bu tarz geri çekimlerin yaşanması normal ve sağlıklı olan da bu zaten. Ee, aynı zamanda burada, e, açıkçası halving'e de bir ay kalmış bir durumda. Yani halving'den sadece bir ay uzaklıktayız. Bu yüzden halving döneminde biliyoruz ki kripto paralarda küçük bir çöküş dönemi de oluyor. Halving öncesi bunun yaşandığını biliyoruz. Yani geçmişe baktığımızda her halving öncesi kripto paralarda bir düşüş dönemine girdiğimizi biliyoruz. Yani burada bir önceki halvinglere baktığımızda iki bin yirmi senesinde yüzde yirmilik bir düşüş yaşamış Bitcoin. iki bin on altı senesinde ise bu düşüş yüzde kırk civarındaymış. Şu anda ise yaklaşık olarak yüzde on dörtlük bir düşüş yaşadı Bitcoin. E, açıkçası Bitcoin fiyatının ve Ethereum fiyatının biraz daha düşmesi bence gayet normal olacaktır. E, Bitcoin elli elli bir bin dolar seviyelerine, Ethereum ise iki bin yedi yüz dolar seviyesine kadar gerileyebilir. E, şimdi ise daha düşük zaman dilimli grafiklere geçerek Ethereum'daki fiyat aksiyonunu yorumlamaya devam edeceğim. Burada Ethereum'un aslında, e, sekiz saatlik grafik üzerinde bir düşüş trendinde bir düşen kanal formasyonu içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda kanalda buradaki grafikleri, buradaki, e, formasyonları daha önce de göstermiştim. Bunları yakından tanıyacaksınızdır. Bir de yükselen bir kanal formasyonunu aşağı yönlü kırdığını biliyoruz. Normalde burada Ethereum'un gidebileceğini düşündüğüm fiyat seviyesi buradaki kanal formasyonunun dip seviyesi olacak. Yani iki bin iki yüz dolar seviyesi.
Ancak ben Ethereum'un o kadar e, dibe düşeceğini sanmıyorum. iki bin iki yüz seviyelerini göreceğini düşünmüyorum. E, ben öncelikle buradaki boğa bantları formasyonunun, boğa bantları indikatörünün iki bin yedi yüz dolar seviyesindeki destek seviyesini, daha sonra ise Fibonacci'nin burada tekrardan iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz dolar seviyesindeki destek seviyesini güzel bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Ben açıkçası Ethereum'un bu fiyatlara ineceğini düşünmesem de burada bahsettiğim destek seviyeleri bizi tutamazsa ben yüzde yirmi ihtimalle Ethereum'un bir sonraki kritik destek seviyesine kadar gerileyebileceğinden de bahsetmek istiyorum sizlere. Tabii ki de bütün senaryolara hazırlıklı olmamız gerekiyor kripto para piyasasında. Mesela Ethereum'un bu kadar düşük fiyatlara gelmesi açıkçası bizlerin işine gelecektir. Çünkü daha düşük fiyatlardan Ethereum toplama fırsatı verecek bizlere. Şimdi ise videolarımın çoğunda yaptığım gibi sizlerle beraber Ethereum'u özellikle düşük zaman diliminde incelerken yapay zekanın gücünü kullanarak önemli destek seviyelerini bil-, bulmaya çalışacağız. Bugün sizlerle beraber burada Marzell G P T'yi kullanarak Ethereum'u analiz ettireceğim. Sizler de bu Telegram botuna aşağıda verdiğim bağlantıyla ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Burada slash analiz komutuyla beraber istediğiniz kripto para birimini bu bota analiz ettirebiliyorsunuz. Tamamen aynı zamanda komutları Türkçe bir şekilde de verebiliyorsunuz. E, bu da gerçekten çok iyi bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Burada bizlere Ethereum'u analiz ettiğini görebiliyoruz. Burada bizlere bir saat grafikte Ethereum için bir al sinyali verdi. Aynı zamanda bizlere kar alma ve stop loss noktalarını vererek güzel bir iş çıkardığını görebiliyoruz. Bu bizlere yaptığı bir saatlik grafik üzerindeki analiz standart olarak bir saatlik grafikte analizini yapıyor. Aşağıdan isterseniz zaman dilimini değiştirebiliyorsunuz veya kullandığı teknik indikatörlerin seviyelerini görmek istiyorsanız daha fazla detaylar için buradaki butonları inceleyebiliyorsunuz. Burada mesela ben dört saatlik grafiğin analizini yapmasını istediğimde bizlere vereceği analiz kesinlikle değişecektir. Çünkü bir saatlik grafik üzerindeki ve dört saatlik grafik üzerindeki teknik indikatörlerin kullandığı indikatörlerin çalışma mekanizması da değişiyor. Mesela burada dört saatlik grafik üzerinde bizlere bir sat sinyali verdi ve burada kar alma ve stop loss noktaları da değişiyor gördüğünüz üzere. E, bu yüzden istediğiniz, e, zaman diliminde kullanmanız gerçekten çok büyük bir lüks olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda ChatGPT'de de olduğu gibi karşılıklı bir şekilde sohbet edebiliyorsunuz bu botla. Mesela buradaki işlem için ben risk yönetimi stratejisi isteyebilirim Marzell G P T'den, bizlere verebileceği cevabı görelim bakalım. Yani ChatGPT'nin bizlere kripto paralara özel versiyonu olduğunu düşünebilirsiniz bu botun. Bizlere verdiği bu bilgileri, e, tabii ki de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu bota ulaşmak için açıklamadaki bağlantıyı, e, kullanabilirsiniz. Bu botu kullanmak günlük beş dakika kadar ücretsiz. Daha sonra kullanmaya devam etmek istiyorsanız Bybit Affiliate bağlantısı ile Bybit'e kayıt olmanız gerekiyor. Daha sonra ise tekrardan ücretsiz ve sınırsız bir şekilde bu botu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Thanks for joining me, guys. Stay bullish. It's only a small dip. I believe we're gonna start rallying against the moon very soon. Bye-bye.